Hakan Bey, artık eskisi gibi dükkanı açıp tabelayı koymakla emlakçı olunmuyor. Neler yapmak gerekiyor emlakçı olmak için?
Sanayi ve Ticaret Bakanlığı'nın iki bin üç yılında yayınladığı ve iki bin dört yılında tadil edilerek son şeklini alan Türk Emlakçılık Standartları Tebliğ ile bağlıyız. Bu tebliğ gereğince her emlakçının, e, öncelikle bağlı bulunduğu odanın ya da, e, Milli Eğitim Bakanlığı tarafından onaylanmış resmi bir kurum tarafından emlakçılık mesleğine ilişkin bütün eğitimlerini tamamlamış olması, daha sonrasında emlak ofisini açması gerekiyor.
Peki bu eğitimlerde neler var, neler öğreniyor emlakçı adayları?
E, bu eğitimlerde mesleğin öncelikle teorik kısımlarını, e, alıyorlar. Çünkü emlakçılık sadece emlak pazarlamadan ibaret bir meslek değil. Biz hep bunu söylüyoruz. Müşterinin aynı zamanda iletişim danışmanıyız, mali danışmanıyız, hukuki danışmanlık hizmeti veriyoruz. E, tabii ki mesleğimizin gerektiği ölçü ve normlarda bir hukukçu kadar olmasak da ofise gelen her müşterinin emlakla ilgili değişik alanlarda tatmin edilmesi gerekiyor. Bu nedenle, e, eğitimlerde de emlakın hukuki, mali ve teknik yönüne ilişkin iletişim ve hatta psikoloji bölümleri de dahil olmak üzere kapsamlı bir eğitim hizmeti sunuyoruz.
Siz de burada Altın Emlak'ta emlakçılık kursu veriyorsunuz. Sizin ne kadar öğrenciniz var, ne kadar talep var?
iki bin üç yılından beri bu eğitimleri veriyoruz. Çünkü Altın Emlak, e, yasanın gerektirdiği eğitimleri verme yetkisine sahip en köklü, e, kuruluş. Hatta bu anlamda en etkin tek kuruluş diyebilirim. Bugüne kadar üç bin beş yüzü aşkın, e, kişi emlak kursumuzdan mezun oldu. E, ve şu anda ofis sahibi ya da çalışanı olarak emlak sektöründe bunların yüzde yetmiş beşi istihdam ediliyor. Çünkü bizim buradaki amacımız, e, sektörün kalite çıtasını yükseltmek. E, sahibi ya da çalışan fark etmeksizin binlerce insan Altın Emlak'tan sertifikalı olarak bu sektörde çok başarılı işlere imza atıyorlar. Bu da bize gurur veriyor açıkçası.
Peki buraya sıfırdan gelmiş biri ya da herhangi bir emlak kursuna sıfırdan gitmiş birinin eğitimini tamamlaması ne kadar sürüyor?
E, hafta içi ya da hafta sonu iki ayrı modülü, e, takip ediyoruz. Özellikle çalışan kesim için hafta sonu tercih nedeni oluyor. Ama, e, çalışmayan, emeğini piyasaya arz etmeyen diyelim veya belirli saatler arasında çalışan kişiler de hafta sonlarını değerlendirmek isterlerse hafta içi akşam programına da kaydolabiliyorlar. Hafta içi programımız pazartesi, salı, çarşamba ve perşembe günleri akşam altı buçukla dokuz buçuk saatleri arasında.
E, hafta sonu programımız ise cumartesi ve pazar günleri sabah dokuz buçuktan öğlen ikiye kadar devam ediyor. Toplamda beş hafta süren bir eğitim modülümüz var.
beş haftanın sonunda bir emlakçı yetişmiş oluyor mu?
Evet, bütün teorik bilgileri almış, müşteriye karşı artık tam donanımlı şekilde hizmet verebilecek bir tapuyu eline aldığında artık neyin ne olduğunu yorumlayabilecek duruma kadar gelebiliyor.
Peki neden böyle bir değişiklik oldu? Eskiden böyle bir eğitim, böyle süreçler gerekmiyordu. Ne oldu da bu gereklilik doğdu?
Çünkü emlak insan hayatının en temel unsuru. E, düşünün ki hele hele Türkiye gibi enflasyonist yapının hakim olduğu ülkelerde insan hayatının bir ömür boyunca elde edebileceği e, gelir sınırlı ama onun yönlenebileceği e, alanların en başında da emlak geliyor. Diyoruz ki hayatın bu denli e, temeli olan bir unsurun el değiştirmesinde aracılık hizmeti veren kişinin de e, bu konunun tam hakimi olması gerekiyor. Hukuktan mali yöne, insan kaynaklarından iletişime varıncaya kadar. Bu nedenle biz aynı zamanda İstanbul Ticaret Odası'nın da Emlak Müşavirleri Meslek Komitesi'nde yer alıyoruz. E, bu ikinci dönemimiz. E, sekiz yıldır devam eden bir görev sürecimiz var orada. E, dolayısıyla eğitim kurumu olarak hizmetimizin yanı sıra ticaret odasında da bu işin e, üstüne bastırıyoruz. Bir sonraki hedefimiz de emlakçılık kanununun çıkmasıyla artık sektörde eksik kalan bütün taşların yerine oturmuş olması.